Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir ekibimizle G T A beş videosuna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Nasılsınız bayım?
Hoş bulduk.
İyilik güzellik, sen nasılsın abim?
Sağ olun, ben de iyiyim gençler. Arkadaşlar daha fazla G T A beşin süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın.
Rica ederiz abim.
Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz. Hasan abinin, Furkan'ın ve Emrecan'ın kanalına pusuda olun. Gençler, Run or Die oynuyoruz.
Allah korusun lan, saçmalamayın.
Hadi bayım.
Go go go.
Bu arada ne yapacağız?
Furkan. Emre, hayatımda tanıdığım en mal insansın sen ya.
Ne yapacağız?
Aynı şey mi ya?
Ne yapacağız? Furki?
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Neredeler?
İyi de harbiden ne yapacağız? Siz ne yapıyorsunuz?
Çete bakın gençler, çete.
Ya oha Emrecan.
Aa! Oo, koşucular koşuculara karşı.
<chuckles>
Yo, onlar nerede la?
Nasıl yani?
Furkan şuradan çık.
Aa, buradan.
Onlar neredeler? Aa, araba, tamam, arabalar koşuculara karşı, tamam tamam.
Ha, arabaları varmış.
Ama aşağı düşersek bir daha doğamıyoruz abi.
Biz ne yap?
Ama Furkan harita ne güzel la.
Harita güzel duruyor evet.
Ama bu ne? Bir dakika geri gel. Araba!
Arkadaşlar manzaraya bakın. Sol tarafta güzelim bir şehir var. Ortada biz burada oyun oynuyoruz.
Emrecan ne yapıyorsun lan?
Aa.
Emrecan.
Abi ben anlayamadım. Nereye git?
Emrecan, Emrecan.
Ama geri gelebiliyorlar, sallamış.
Yo vallahi aşağı düşünce gelemiyoruz.
Ne alaka oğlum, geliyorsun işte.
Abi en aşağı düşünce gelemiyoruz.
He tabi, en aşağıya da düşme artık.
Ya Ümit abi beni sinirlendirdin.
Ah! Kal.
Aa, Hasan abi yeni geldi.
Emrecan kalbimi kırıyordun az daha.
Oğlum ben çok saçma sapan bir yerden doğup geldim. Siz nereye gidiyorsunuz? Ha oradan mı geliyorsunuz siz de?
Hasan abi parkur yapıyoruz.
Hayır! Hayır!
Ne oluyor, ne oluyor?
Hayır!
Ne oluyor?
Elektrik.
Elektrik çarpıyor.
Dikkat et kardeşim.
Bir şey yapmama gerek yok.
<giggles>
Emrecan, aha gitti Emrecan.
Emrecan'ım. Emrecan İmo.
Ey.
Hasan abi ne yaptın?
İyidir sen.
İyidir. Bırak da geçeyim ha.
Tamam geç hadi geç.
<laughs> Bak şey de ya.
Vallahi geç, vallahi geç.
Hasan abi.
Evet.
Ben de geçeyim mi?
Hasan abi selamünaleyküm.
Emrecan bana niye vuruyorsun?
Hasan abi ben de geçeyim mi?
Oy.
Lan.
Oy. <laughs>
Ne oldu lan?
Araba zıpladı.
Hayır!
O nasıl bir gülmek la?
Ne oluyor oğlum?
Ne güzel güldüm lan bu arada.
<laughs> Joker gibi güldün ya.
Furkan sen hep bir olur mu?
Harbi çok güzel güldüm ha. <chuckles> Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Hadi Furki lan.
Ben bir şey yapmadım abi. Ölmedi la.
Ölmedim la kardeş.
Tek rengimiz
Lan çok zor.
I Q baba.
turuncu.
Hiç sağa sola bakma boşa. Gel hadi kopuyor gereksiz.
Doğru mu, emin misiniz ya?
Uh!
Lan ya!
Ne oldu?
Öl artık şerefsiz.
Öldü. <laughs> Lan hayır.
Al bakayım
Oyun
Oh!
sana.
oyun kapandı.
Ümit şaka yapıyorsun değil mi yani?
Aşağı düş.
Oyun kapandı, oyun kapandı.
Ümit şaka yaptın değil mi yani orada? Ben sana vurdum ve ölmedin.
Niye?
Aa Furkan, Furkan left dedi.
Oyun kapandı benim.
Furkan, Furkan geri gel.
Oyun kapandı.
Abi bir şey olmaz. Son harita zaten Furkan.
Ya bitiriyordum ya.
Beyler bir koşabilir miyim izin verirseniz? Yalnız kaldım da.
Koş, koş.
Oyun dondu kaldı benim. Kapanmadı da şu an.
Furkan left dedi bizde. Hasan abi zıplayacağım mı?
Of ya, oyun dondu kaldı.
Ben seni bekliyorum oğlum.
Ya tamam lan.
Bir geçeyim ya.
Arkadaşlar videodan çıkabilirsiniz. Beni oyundan attı.
Niye?
Ümit abinin, Ümit abinin bakışa baksana.
Alo.
Ne diyorsun?
Bir geçeyim mi?
E geç oğlum.
Geçsene Hasan abi.
Hasan abi izin vermezseniz geçmeyeceğim. Sabaha kadar buradayız.
Hasan abi Furkan'a bak aşağıda nasıl bekliyor.
Geç şimdi.
Furkan kıyamam lan sana.
Oğlum şeydir o.
Furkan kıyamam lan.
E,
Oğlum ben nasıl bekliyorum Furkan.
<laughs> Ben de gör.
bottur oğlum o, bottur.
Hasan abi geçeceksin mi?
Ya Ümit geç geç. At çıldıracağım.
Tamam.
Ha?
Furkan basıyorum atıyorum baksana.
Tamam abi.
<laughs> Atla merak ettim. Ya benim oyun kapanmıyor. Güven yöneticisi bile açılmıyor.
Furkan bak kıyamam la.
Allah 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 hop.
Ben eşlik ediyorum. Ümidi'ye kimse vurmasın diye.
<laughs> Hasan abi vursana.
Hayır böyle iyi.
Ana!
Al.
Arkadaşlar yazık la. Oyundan attıktan sonra ben.
Hayır.
Düştü.
Kapağa gel yalnız. Oo ölmemiş hala.
Oyun attıktan sonra ben.
Ha ölmüş tamam. Sen dedin oğlum vur diye.
Abi şu arabanın altına girsene bir.
Aa.
Anne!
Ya ölmeyen mi var?
Emrecan bir dur la.
Ben herkesi aldım. Neredesiniz?
Furkan nerede Emrecan?
Herkesi aldım.
Gitti mi?
Abi benim oyun kapalı kapalı.
Emrecan nerede ölüsü?
Gel gel göstereceğim. Gel.
<laughs> Yazık ya. Oğlum arabayla gitseydik ya.
Aa ölmüş ya. Gel parasını al bak yerde bak burada.
<laughs> Dur bari parasını alayım.
Gel burada. Bak.
Dur Hasan abi parayı alayım da öyle öldür.
Ulan çok güzel gidiyordum ya.
Ne yapacağım?
Dur abi ya şurada elli kuruş para kazanacağız.
Hasan abi dur parasını al.
Çok güzel gidiyorum.
Tamam artık ölebilirim.
Tamam öl abi.
Moralim bozuk. Moralim kırık.
Ya tam ben sana.
Furkan ya yaman, Furkan ya yaman. Evet G T A'nın çılgın bakları, salak salak baklar.
Ya oyun açılsa var ya almıştık abi de.
Bu ne la? Devam mı ediyor?
Evet abi sıra sizde.
Geldi mi Furkan?
Yo benim loading de.
Furki yok, biz devam ki.
O zaman he, biz şey yapacağız.
Vay be. Bensiz ha.
Allah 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 Allah.
Biz nereye? Burası nasıl? Oğlum
Kalbim kırık, kameramı kapatıyorum.
Nereden çıkıyoruz la?
Emrecan ne yaptığını <laughs> sorabilir miyim ya?
Ya abi abi.
Emrecan ölmüş.
Ya, ya sinir olacağım kafayı yiyeceğim ya.
Abi adam direkt boşluğa atladı.
Ben de senin videonu trollemem mi?
Ümit adam. Yo ben varım ben. Sen beni şey, kovala. Ya arkadaş Emrecan gözünü seveyim.
Adam o adam WhatsApp'ta chat yapmak için ölüyor ya.
Vallahi bilerek yapmadım Hasan abiye sor ya.
Yo bilerek atladı. Gördüm.
Tamam ben de senin videonda yapacağım.
Yeah baby.
Ya Ümit abi bilerek yap.
O nasıl, orada ne vardı la?
Benim adım hiç ses. Hayır hayır düşme. No oy.
Ümit abi vallahi bilerek.
Hasan abi düşer ya.
Oradan çıkacak sandım. Ama lütfen şuradan çık.
Adam gitti kendini öldürdü bilerek ya.
Hasan abi sağda kapı var. La bilerek ölmedi.
Ya evet düşerim ben oradan kesin. No no. <laughs> Korkuyorum kesin düşecek.
mister Mustan.
Hasan abi feneri aç. Hasan abi feneri aç öyle yap. Feneri aç. Öyle git. Ha.
İn lan aşağı. Tamam.
mister Mustan.
Daha bir dur ya bir dur.
<laughs> Düştü mü?
Fener açmıştı. Öldüm ya.
Hoş geldin abi, bin yanıma. Bin yanıma.
Hoş geldin. Hadi gezdir beni.
Beraber öleceğiz. Aa beni niye attın abi?
Aa vallahi ben yapmadım.
Yürü abi. Yürü. Öldür öldür. Ümit abi öldür. Ümit abi öldür.
Hasan abi o kadar da yapmazsın herhalde. Ama arabamı geri alabilir miyim?
Ya adam video uzatma derdinde.
Hasan abi.
Dans et, benim için dans et çabuk.
Hasan abi kendini şuradan atıp öldürsene izleyeyim.
Dans et. Al o zaman.
Dur Hasan abi çabuk atla.
Oha! Hasan abi!
Bir tur daha.
Evet, sabaha kadar buradayız.
Emrecan.
Efendim abi.
Ben yokum.
Hasan abi gel benim arabama bin.
Hadi.
Aynı arabada olak. Ayıp olmasın. Çirkeflik yapmayak gel.
<chuckles> Sen, bir dakika, senin araban ve çirkeflik yok.
Hasan abi.
Bir inanma.
Siz bir defa siz bir defa hakkımı yediniz ki benim daha yeni iki tur.
Ha, abi iki ve bir oynamayak. Gel benim arabama bin gel. Hasan abi gel benim arabama bin.
Yo, öyle bir şey yok.
Daha ne kadar hakkını yiyeceksiniz bu
Hasan abi benim arabama.
Aynen, kendiniz kendinizi öldürün.
videonun?
Hasan abi.
Öyle bir şey yok.
Bu videonun içine ettiniz. <laughs>
Aynen öyle.
Tükürdünüz.
Adam adamı parkurdan düşürdük, geldi öldürdü beni ya.
Yazıklar olsun pusa komani.
Şu an Emrecan bir şeyler deniyor.
Abi intikamını alıyorum Ümit abi.
Komani pusa yazıklar olsun.
Hasan abi öldürüyor.
Aa online'a girmedi benim, error verdi.
Oğlum sen asıl kendini ikinizi de öldür de benim hakkımdı bu tur. Ya da bir koşayım la.
<laughs> Yok o olmaz işte.
Bakalım sonda ne var. Niye oğlum, zaten iki bir olacaktı.
Oha! Oh!
Ya bırakın da adam videoyu uzatsın ya.
Allah!
Allah Allah.
Gel Emrecan.
Abi bırak!
Gel buraya. Sakın. Sakın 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 ha. Aklından bile geçirme. Ya ben Ümit'e gideceğim ya, çekil.
Ümidini kesme abi.
Bakalım.
Evet baba mı? Evet baba mı?
Hasan abi sen yanıma gelme.
Geliyorum. Nerede bu? Bu taraftaymış.
Abi dedik, arabamızı verdik, öldürdü bizi la.
Abi onu ben yapmazdım abi la.
Ha, oğlum arabayı kendim verdim.
Abi onu ben yapmazdım la.
Abi dedik. Abi Furkan, Emrecan'la Furkan bile yapmazdı la. Kardeşim arabana bir bak bak halen ne bir ne hırsla atlıyor, şuna bak.
Oh! Allah! Emrecan içimden geçti.
Emrecan vur Hasan abi la. Engelle Emrecan Hasan abiyi.
Öyle bir şey yok.
Dur abi dur.
Oraya çıkarım Ümit.
Dur.
Allah.
Tamam yürü abi yürü Ümit abi yürü.
Tamam kardeşim.
Yürü.
Daha adam beni öldürme peşinde la.
Öldüreceğim. Gel buraya, kaçma.
Abi abi.
Vay be. Geliyor mu la?
Kaçma. Geliyorum tabii ki. Ne sandın mıydı?
Nerede Emrecan?
Ümit abi. Ben de o tamam sen yürü.
Gel buraya. Ne oldu?
Ümit abi geliyor geliyor geliyor.
Ümit, Ümit'in saklanması.
Bak bak bak.
Abi yürü. Yürü yürü yürü.
<laughs> Bir de var ya, kontrole basmış.
Geldim kardeş.
Ay.
Koru beni.
Ümit abi böyle beni affedecek misin böyle?
Tabii ki.
Tamam.
Yani var ya, <chuckles> Ümit'in yatması efsaneydi orada.
Tamam ben Hasan abi alıyorum Ümit abi yürü sen. Bay bay. Aaaa! <laughs> Aşağı düştü.
Ya komik misin sen ya?
<laughs>
Tamam oynamıyorum.
Evet.
Tamam oynamıyorum hadi.
Evet, Ümit abi komik değil mi?
Evet. Beni aşağı öldürmekten daha komik. Baba nasıl geliyor bak.
Bay bay. Aaaa!
Ne oldu ya?
Geldi Ümit abi.
Ama Ümit yani bir hareket et ya.
Dünyadan Dünyadan aşağı düşürsene.
Bu. <unintelligible>
Ümit abi yürü sen yürü.
Aha.
Ya.
Niye böyle abi?
Emrecan koru beni.
Arabaları değişti değil mi?
Allah ben düştüm Ümit abi.
Hasan abi.
Ah!
Tamam ben onu çıkarmayacağım Ümit abi sen bekle.
Düştüm, düşmedim deme bana Ümit.
O Hasan abi bak ayıp edersin.
E tam ne yapayım, vurmayayım mı? Oğlum bir vur diyorum, bir vur. Tam vurmuyorum hadi, tam burada bekle.
Em Emrecan kardeşim gelmeden hareket etmem.
Ha. Ha tamam. İndim Emrecan, indim. Ha bekliyorum burada.
La ben burada nasıl
Ümit abi git git.
Ne istiyorsun ha, ne istiyorsun?
yürüyeceğim?
Sparta.
Tamam ha, tamam vur öldür beni. Ha, bu mu, bu mu? İstediğin şey bu mu? Al öldür.
Oh be.
Ha, öldüm tamam. Bu mu yani? Bu muydu?
Evet. Evet abi.
Bu mu yani? Oyun şu an bu mu yani?
Heh, geldim şimdi. Ne oldu şimdi?
Evet.
Heh,
Abi ne
Evet abi.
geldim.
Al abi.
parkurmuş.
Tamam mutluysanız tamam, sıkıntı yok.
Al abi. Al abi.
E, Furkan sen izleyebiliyor musun?
Yok abi ben nereden izleyeyim?
Vay be.
Ümit abi, abi öldü abi. Şimdi öldüreyim mi seni?
Hayır kardeşim bir bitireyim şurayı. O kadar koştuğuma değsin.
Ah ah nasıl oynuyorlar acaba?
Benim bildiğim
Hmm, çok lezzetli. Keşke ben de oynasam.
Aa!
Ya, ya buna inandın mı yani sen de? Emrecan'ın sana destek vereceğine.
Ya sen insan mısın ya? Sen insan mısın?
Ah.
Plan tıkır tıkır işledi Emrecan, tebrik ediyorum seni.
Yaptın abi.
Sen insan mısın ya?
Adam çak. Hasan abi çak.
Çak işte bu. İşte bu. Ağlamayın çocuğum, ağlamayın. Üzülmeyin, bir dahaki sefere siz alırsınız. Furkan hala yok.
Gençler bitiyor. üç sıfır.
Aha.
Selamünaleyküm. Yazıklar olsun.
Şampiyona
Ve gençler görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bitiriyoruz.
geliyor.
Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızda bol bol bekliyoruz.
Şampiyona şeker geliyor.
Hasan abinin, Furkan ve Emrecan kanalına pusuda olun. Kendinize iyi bakın. Buraya koydum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Görüşürüz.
Görüşürüz men.
Piçu.